Selamlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber FIFA 21'deki bazı yenilikleri inceleyeceğiz. Yaklaşık 10 gün önce sevgili Hasan abiyle beraber, Sesegel'le beraber dünyada çok az kişinin katıldığı bir sanal etkinliğe katıldık. EA Game Changers'ların dahil olduğu bir sanal etkinliğe katıldık FIFA ile alakalı. Ve bu etkinlikten sonra da FIFA 21'in kapalı betasını oynayarak 2-3 gün boyunca yeni oyunu, tabii çıkmamış, tam olarak şekillenmemiş bu yeni oyunu deneyimleme fırsatı bulduk. Sizlerle paylaşabilmek için maalesef ambargo tarihleri vardı. Bugün de akşam saat 6 itibariyle ilk ambargo kalktı ve biz de sadece gameplay ile alakalı yenilikleri sizlere sunabileceğiz. Hiç zaman kaybetmeden Türkiye'ye özel Türkçe altyazılı bir şekilde bir fragman izleyeceğiz. Yaklaşık 3,5 dakika sürüyor. Onu bir izleyelim. Ondan sonra oyundaki bazı yeniliklerle alakalı fikirlerimi belirteceğim.
FIFA 21 rewards you for your creativity and control both on and off the ball with more intelligent player positioning, better scoring opportunities, and player-controlled runs. Last season, dynamic one-on-ones put you in charge of 1v1 battles. In FIFA 21, agile dribbling lets you unleash your creativity to go past the defender. Show off some fast footwork to leave them lost for words. Hold down the right shoulder button and use the left stick to get close control over the ball. See how Sterling uses his quick feet to take it around the defender and lays off that perfect through ball. Or do it in style with the new skill moves like the bridge dribble and the ball roll fake to explode past defenders. And in defence, counter the oncoming attacker by using your muscle to stop them in their tracks.
Bunlar çok güzel özellikler. Detaylı bir şekilde bahsedeceğim.
In past seasons, you rely on the AI to make the right runs off the ball. Now you've got more control over your attacker's movement in the build-up. Get inventive and control your teammates' runs with directed pass and go and directed runs. Watch how a tap on the left bumper and a flick of the right stick sends Salah into space before he dispatches the return. Or lock onto one player to take matters into your own hands. The world's best players are always in the right place at the right time. Now they have that same level of positional awareness in FIFA. World-class forwards like Sergio Aguero hold their runs to stay onside. Creative playmakers like Kevin De Bruyne find the spaces to play those incisive through balls. Midfielders like Fabinho shut off passing lanes. And defensive giants like Van Dijk block more effectively when they get in the way of shots and crosses.
FIFA 21 also smooths out those defense v attack free-for-alls when the ball goes loose in the box with a refreshed collision system. Now you'll see less falling over and more natural outcomes when players fight to be first to the ball. And a focus on the fundamentals includes your feedback to unlock creativity in FIFA 21. Switch on new manual headers and send headed shots and passes exactly where you're aiming. Dispatch the ball into space for your teammate to run onto with more effective long through balls. Mastered those skills? Competitive mode gives you an idea of what it's like to play against the best FIFA players in the world, giving your opponent better skill moves, dribbling, and all-round tactical awareness so you can take it beyond legendary.
Bu da çok iyi bir şey.
But don't worry if you miss your chance. Have another go at striking it just right with new gameplay rewinds in kickoff mode for a second shot at perfection. That's a quick tour of some of the biggest features coming to gameplay in FIFA 21. With the all-new attacking system, smarter positioning, better scoring opportunities, and player-controlled runs, you'll be rewarded for flexing your creativity and control in FIFA 21. And there's much more to come in career mode and FIFA Ultimate Team.
Evet. FIFA 21'in temel olarak bütün yenilikleri bu videonun içerisindeydi. Tabii ki bunda gördüğünüz gibi FIFA Ultimate Team ve Volta yok. Bugün sadece gameplay ile alakalı konuşabiliyoruz. İlerleyen günlerde Ultimate Team'deki yenilikleri ve Volta'daki yenilikleri, kariyer modundaki diğer yenilikleri de sizlerle paylaşacağız. Şimdi benim burada en çok dikkatimi çeken yenilik, oynadığım için de biliyorum. Exeter kariyerini takip edenler de bilirler. Sıklıkla yakındığım bazı şeyler vardı. Oyuncuların yanlış yere koşu yapması. Ya orta bomboş, oraya koşsana, niye koşmuyorsun falan gibi bazı yakınmalarım vardı. Bu çok güzel bir özellik olmuş. Deneyimledim, oynadım. Oynadığımda da gerçekten harika sonuçlar alabiliyorsunuz. Bakın. Bunu kısaca size şöyle özetlemek istiyorum.
In past seasons,
Şimdi biz oyunu oynadık ama kayıt etme imkanımız yoktu maalesef. Kayıt almamız yasaktı. Bu videolar üzerine ancak konuşabiliriz. İlerleyen zamanlarda tekrardan demosu falan çıktığında sizlerle kendi kayıtlarımızı da inceleyebiliriz. Bakın, oyuna 3 tane yeni özellik geldi yaratıcılık anlamında. Biri Directed Pass Go, diğeri Directed Runs, diğeri de oyuncu kilitleme sistemi. Ben kendim not almıştım. Hem o sanal etkinliğe katıldığımız zaman hem de oyunu oynarken bazı önemli şeyleri, ilk kez dikkatimi çeken şeyleri not almıştım. Bu Directed Pass Go. Bakın arkadaşlar, şimdi pası verdikten sonra mesela şu adam pası verdikten sonra sağ analoğu nereye iterse bu adam o tarafa koşuyor. Şimdi top ulaşırken sağ analoğu bu tarafa itersen adamın geriye koşuyor.
Yani dakika 90 örnek veriyorum. 1-0 öndesin ve senin atak yapma gibi bir derdin yok ama buralardasın. Bu pası verdikten sonra geriye dönebilirsin veya şuraya koşabilirsin. Tekrar pası verdiğin noktaya koşabilirsin. Bunu isterseniz ekrandaki göstergeleri açarak da rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bakın bu adam pası verdikten sonra sağ analoğu şu tarafa ittiği için o adam
Seasons you rely on the AI to make the right runs off the ball.
oraya koşuyor ve harika pozisyonlar ayarlayabiliyorsunuz.
Now you've got more control over your attackers'
Oynarken, bunu yaparken çok daha güzel. Bu adam da pası verdikten sonra buraya koşmayı tercih etmiş.
movement
İsterse buraya da koşabilirdi. Bunu çok detaylı bir şekilde denedim. Kalecimle pas verirken yukarı koşmayı denedim. Defansta pas verirken tekrardan defansa doğru koşmayı denedim. Yani kendinizi bir orta saha oyuncusu olarak düşünün. Örnek veriyorum şu Emre Belözoğlu. Pası verdikten sonra tekrardan buraya inip pas alabiliyorsunuz. Yukarı çıkıp pas alabiliyorsunuz. Geriye koşabiliyorsunuz. Yani oyunun kendi kendine koşularından ziyade tamamen manuel bir şekilde istediğiniz bölgeye istediğiniz adamları koşturarak daha böyle yaratıcı bir hal almasını sağlayabiliyorsunuz. Bir izleyelim bakalım tekrardan.
in the build-up. Get inventive and control
Bu directed pass go. Pası verdikten sonra oyuncunun istediğiniz yere koşturulması.
with directed pass and go and directed runs. Watch how a
Run diye bir şey var. Top ayağımızdayken iki kere L1'e basıp, mesela topu şu anda kim o bilmiyorum. Örnek veriyorum Salah'la sürüyorum. Şurada da bir adam var. Normalde L1'e bastığınız zaman bunu her FIFA'cı bilmez ama birçoğunuzun bildiğini farz ediyorum. Oyuncuları içeri koşturmak için mesela şu oyuncuyu ileri koşturmak için o adama dönük olup, yani o adam senin yakınındayken iki kere L1'e bastığında hemen koşu yapardı veya şu oyuncu ya da bu oyuncu. Kime doğru dönükseniz o oyuncunun hareketlenmesini sağlardık iki kere L1'e basarak. Şimdi iki kere L1'e bastıktan sonra sağ analoğu nereye itersek, menzilimizdeki oyuncudan bahsedelim. Mesela bu oyuncu üzerinden konuşuyoruz. İki kere L1'e bastıktan sonra analoğu sola doğru iterseniz bu adam buraya koşuyor. İsterseniz buraya da koşturabilirsiniz. İsterseniz bu adamı buraya da koşturabilirsiniz. Directed Runs olayı benim az önceki söylediğim olaydı. Bir kere daha şekillendirmek istiyorum. Şu adamı mesela iki kere L1'e basıp sağ analoğu geriye ittiğimiz zaman bu adamın bu tarafa koştuğunu göreceksiniz. Ya da çok yaratıcı şeyler yapabilirsiniz. Bu sizin en iyi şut çeken oyuncunuz olabilir. Bu adama doğru dönüp iki kere L1'e basıp burada bir adam olmadığını farz edin. Şuraya koşturabilirsiniz. Daha sonra da uygun açıyı bulup şut çekebilirsiniz. Ve oyundaki yine güzel yeniliklerden bir tanesi de player lock sistemi. Kilitleme olayı. Bunu önceden başka oyunlarda da görmüştük. Benim hatırladığım basketbol oyunlarında falan vardı. Bir adama pası verdikten sonra bunun da yapılışı L3'e ve R3'e basıp istediğin yere götürebiliyorsun. Pası verdin.
player to take matters into your own hands before he dispatches the return.
Al bakayım geriye tekrardan. Şimdi bu adam sizde. Pası verdikten sonra L3'e R3'e bastığınız zaman adamın kafasında şöyle bir şey yanıyor. Şimdi bu topla buluşan adam bilgisayarın yönettiği yapay zeka oluyor. Sen de bu arkadaşı istediğin yere götürebiliyorsun.
Or lock onto one player to take
İstersen buradan koşturabilirsin, istersen uygun şut açısı bulabilirsin. Bu da çok hoş bir özellik olmuş.
matters into your own hands.
Benim en çok ilgimi çeken bu pozisyonlarla alakalı yaratıcılığın geliştirilmesi. Onun dışında çevik dribbling olayı var. Bunu zaten burada gördünüz. Ama temel olarak baktığımız zaman yaratıcılığını sergileyerek defans oyuncusunu ekarte etmenize imkan tanıyor.
In FIFA 21, agile unleash your creativity to go past the defender.
Siz bir izleyin bakalım.
Show off some fast footwork to leave them lost for words. Hold down the right shoulder button and use the left stick to get close control over the ball. See
Evet, zaten nasıl yapıldığını da burada hızlı bir şekilde gösteriyor.
how Sterling uses his quick feet to take it around the defender and lays off that perfect through ball. Or do it in style with the new skill moves like the bridge dribble and the ball roll.
Oyuna eklenen yeni skill özellikleri var, skill hareketleri var, beceri hareketleri var. Önceden mesela iki skill hareketini arka arkaya yaparken şimdi 3 skill hareketini arka arkaya yapabiliyorsunuz. Anladığım kadarıyla artık tüm oyuncular tüm skill hareketlerini yapabilecekler. Ama bir oyuncunun eğer yıldızı 1 ise o hareketi yaparken hata yapma olasılığı daha fazla olacak. 5 yıldızlı bir adamla yaptığınız zaman zaten onu kusursuz bir şekilde yapacaksınız. Ondan sonra iptal etme özelliği var. Bir skill hareketini yaparken hareketleri artık iptal edebiliyorsunuz. Faul avantajını iptal edebiliyorsunuz. Yine benim kariyerlerimi, oyunlarımı izleyen arkadaşlar, bu arada bir müzik vereyim de kuru kuru olmasın. Birçoğunuz biliyorsunuz. Mesela size faul yapıldı ama siz avantajı kesmek istiyorsunuz, değil mi? Hiçbir şey yapmadan beklediğiniz zaman hakem bir şekilde durduruyordu. Bazen durdurmaya da biliyordu. Çünkü çok güzel bir yer. Free kick çekmek için, gol bulabilmek için çok önemli bir yerde size faul yapılıyor. Hakem avantaja bırakıyor. Siz de heyecandan eğer bir tuşa basarsanız o avantajı devam ettiriyordu hakem. Şimdi bazı tuşlara basarak sanıyorum L2, LT, R2, RT oyuncunun oyunun avantajını korumak yerine faul istemesini sağlıyor. Zaten bu da sağ üst köşede tuşlarla beraber ekrana çıkıyor. Aklıma gelen işte ortalar var. Ortalarla alakalı bazı şeyleri gördünüz artık kafa vuruşunuzu nereye atacağınızı belirleyebiliyorsunuz. Tabii bunlar çok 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 oynayarak anlayabileceğimiz şeyler. Şu an oyunun grafiklerine baktığımız zaman grafikler bir önceki oyundan farklı mı? Görünüş farklı mı? Bana göre de farklı değil. Hani üzerine çok fazla bir şey katılmamış. Zaten bu pandemi döneminde ne kadar grafiksel anlamda çalışabilirlerdi onu bilmiyorum. Birçok yapım ertelendi, oyunlar çıkmaza girdi böyle. O yüzden biraz daha böyle mekanikler üzerinde oynayarak oyunu biraz daha hareketli ve akılcı bir hale getirmişler.
Zaten kendileri de söylüyorlar, bu sene daha akılcı ve yaratıcı bir oyun yapmak en büyük arzumuzdu diye. İzlediğim animasyonlarda dikkatimi çeken bazı şeyler vardı. Bir oyuncu sağ ayağıyla kontrol ettikten sonra hemen sol ayağıyla pası verebiliyor. Yani o kontrol esnasında geçen zaman biraz daha aza düşürülmüş. Eğer oyuncunuz çevikse ve hareketliyse hemen sağ ayağıyla kontrol ettikten sonra sol ayağıyla pası verebiliyor. Önümdeki dokümana bakıyorum, atladığım bir şey var mı diye. Hatta şurada yeni bir özellik var. Rewind özelliği. Dikkatinizi çektim bilmiyorum. Santra modunda, kickoff modunda, yani bir bilgisayara karşı oynarken veya arkadaşlarınıza karşı oynarken sanıyorum ki bir pozisyon direğe çarptı. Kaleciyle karşı karşıyasınız, çalım atmayı denediniz, başaramadınız falan. Onu 30 saniye geriye alıyorsunuz ve o 30 saniyeyi tekrardan, neredeydi ya bu, bir göstereyim. Ha, şu özellik. Bakın.
But don't worry if you miss your chance. Have another go at striking it just right with new gameplay
Burada mesela çok büyük bir yanlışlık yaptınız. Hemen geriye sarıyorsunuz.
rewinds in kickoff mode for a second shot at perfection.
Geriye sarıyorsunuz ve daha düzgün veya daha farklı bir şey deneyebiliyorsunuz. Yapay zekaya karşı oynuyorsanız, kariyer modu örnek veriyorum ya da bilgisayara karşı normal bir maç, çok güzel bir özellik eklemişler arkadaşlar. Normalde yapay zekayı yenmek iyi bir FIFA oyuncusu için zor bir şey değil. En zoruna getirseniz bile biraz akıllı oynayarak yapay zekayı yenebiliyorsunuz. Önceki FIFA serilerinde bu çok daha zordu. Yani bilirsiniz bilmiyorum, FIFA 13, 14, 15 döneminde efsanevi zorluk derecesini veya Ultimate zorluk derecesi vardı FIFA Ultimate Team'in içerisinde. O takımı yenmek çok zordu çünkü hata yapmıyorlardı. Bu sene şöyle bir şey getirdiler. Burada da rekabetçi modda dünyanın en iyi oyuncularına karşı oynayın şeklinde. Notlarım arasında sanıyorum ki onu, evet, yapay zekanın skill yapması olarak hemen not almışım. Tabi bu fragmanlar bize gelmeden önce biz oynayarak bazı şeyleri fark etmiştik. En zor zorluk derecesine getirdim. Efsanevi vardı, seçkini göremedim. Efsanevi zorluk derecesine karşı oynarken yapay zekanın sürekli skill yaptığını gördüm. Dönüyor, fake atıyor. Hani böyle bir Ultimate Team oyuncusuna karşı oynuyormuşsunuz gibi köşeye geliyor, bekliyor, duruyor böyle. Sen hamle yaptıktan sonra sağa geliyor, ortaya pas veriyor. Yani resmen rekabetçi bir Ultimate Team maçı yapıyormuşum gibi hissettim ve inanılmaz derecede akıllı ve müthiş bir şekilde oyunu oynuyordu yapay zeka. Tabi bunu ayarlarda on-off seçeneği var. Sanırım şimdi Türkçesi rekabetçi mod olarak geçiyor herhalde.
Of what it's like.
Sadece efsanevi zorluk derecesi de getirdiğiniz zaman hemen altında bir tane ayar aktif oluyor. Normalde dünya klasında, amatörde, diğer zorluk derecelerinde bu pasif açılmıyor. En zora getirdiğiniz zaman on-off şeklinde bu rekabetçi mod çıkıyor. Eğer on yaparsanız efsanevi zorluk derecesi sizin için bir Ultimate Team maçından, FUT Champions maçından farksız olacaktır. Onu herhalde şu şekilde gösteriyorlar burada.
Mastered those skills? Competitive mode gives you an idea of what it's like to play against the best FIFA players in the world, giving your opponent better skill moves, dribbling, and all-round tactical awareness so you can take it beyond legendary.
Bakın bu yapay zeka.
Aynen. Aynı şeyleri söylüyor zaten. Efsanevi zorluğun ötesine geçebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, ben hakikaten efsanevi zorluk derecesinde çıldırdım lan dedim. Bu adamlar ne yapıyor böyle?
Beyond legend, better skill moves, dribbling, and all-round tactical awareness, so you can take it beyond legendary.
Yani çok daha akıllı oynamanız gerekiyor. Tabii zorluğu seviyorsanız bence oynamak güzel. Onun dışında animasyonlarda birkaç ekleme fark ettim. Pas verirken, kafa vururken ya da bir gol yedikten sonra dikkatimi çeken şey, bu önceki oyunlarda var mıydı bilmiyorum ama mesela gol yiyorsunuz, kaleci sinirleniyor, topa vuruyor, tekrardan kalenin içerisine geçmesini sağlıyor. Bunlar ufak tefek detaylar. Oynadıkça hepimiz farkına varacağız. Şu beceri hareketlerine tekrardan gelelim. Benim çok kullandığım bir şey değil beceri hareketi. Müziği de vereyim şöyle. Montajda çok fazla uğraşmak istemiyorum. Rahatsızım bildiğiniz gibi. 2 haftadan beri bu videoyu da zor çekiyorum. Beceri hareketlerinde çok kullanmadığım için çok da aslında bu konuya aşina değilim. Normalde zincirleme 2 tane beceri hareketi yapabiliyormuşuz. Bunu 2'den 3'e çıkardılar. Ben beceri hareketlerini çok kullanmadığım için bu konuyla alakalı aslında çok fazla bilgim yok ama geçen sene 2 hareketi arka arkaya combo yapabiliyordunuz. Bu sene bunu kaçırmadan, ayağınızdan açmadan 3'e çıkarabiliyorsunuz. Artık 3 hareket arka arkaya yapabilirsiniz. Kolay beceri hareketleri, en basit hareketleri artık böyle herhangi bir cezası olmadan, yani top ayağınızdan açılmadan daha fazla combo yapabiliyorsunuz, zincirleyebiliyorsunuz diyeyim ben onu. Onun dışında artık beceri hareketlerinizi iptal edebiliyorsunuz. Bazı beceri hareketlerini iptal edebiliyorsunuz. Merak ettiğiniz şeyler varsa yoruma yazın. Ben bildiğim kadarıyla veya bize sunulan dokümanda anlatıldığı kadarıyla yardımcı olabilirim. Videonun çok daha fazla uzamasını istemiyorum. 3 tane yeni skill hareketi eklenmiş. Bunların nasıl yapıldığına dair örnekler filan da var. Yani onun dışında aklıma çok fazla bir şey gelmiyor. Savunma sistemiyle alakalı iyileştirmeler var. Kafa vuruşlarıyla alakalı iyileştirmeler var. Takım savunmasıyla alakalı iyileştirmeler var. Tabii bunların hepsini çok fazla oynayarak göreceğiz. Şunu da unutmamak gerekiyor. Bu oyunun son hali değil. Daha ilerleyen zamanlarda üzerine bayağı katılacaktır. Çıkış noktasına gelene kadar. Kısaca böyle. Yarın öbür gün Volta ile alakalı, kariyerle alakalı ve Ultimate Team ile alakalı da yeni özelliklerden bahsetmeye çalışacağız. Genel olarak böyle. Merak ettiğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz. Benim de bahsetmeyi unuttuğum şeyler olabilir ama şu 3,5 dakikalık fragman boyunca zaten tüm yenilikleri EA Sports bizlere sunmuş. Görüşeceğiz. Twitter üzerinden de sorularınızı sorabilirsiniz. Bu ara biraz rahatsızım. Maalesef videolar gecikiyor. Orta kulak iltihabım bir düzeliyor, bir tekrardan artıyor. Kulağımdaki çınlama, işitme kaybı vesaire basınçla yaşıyorum maalesef. Bu videoyu da zor çektim. Konuşurken hatalar yapmış olabilirim. Kusura bakmayın arkadaşlar. FIFA 21'i merakla bekliyoruz. Tekrardan bizlere bu ayrıcalığı tanıyan EA Sports'a teşekkür ediyoruz. Bir Game Changers üyesi olarak. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sizler ne buldunuz, ne bekliyorsunuz, nelerin düzeltilmesini istersiniz? Bunları mutlaka belirtin. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı kepte kalın. Hoşça kalın.